Bodrum'da bu yıl ikincisi düzenlenen Çikolata ve Kahve Festivali başladı. Festivale toplam 25 kahve ve çikolata üreticisi katılıyor. Kahve ve çikolata tutkunlarının farklı tatları deneyimleme fırsatı bulacağı festival Oasis'te düzenleniyor. Yaklaşık 25 markanın yer aldığı organizasyon çok sayıda ziyaretçiyi ağırlıyor. 16 Nisan Pazar akşamına kadar sürecek festivalde DJ performansları, paneller, atölyeler, Engin Varol'la Coffee Roast Master, Şef Şenay Böke moderatörlüğünde çikolata workshopları, tadımlar ve depremzede çocuklara özel etkinlikler gerçekleştiriliyor. Hatay Antakya'da dedesinden miras kalan kahve markasını ayakta tutmaya çalışan Mert Han Bengü, Kent Haber'e yaptığı açıklamada şunları söyledi.
Sekteye uğradık. 4 dönüm arazi üzerinde olan kavurma tesisimiz yerle bir oldu. Çalışmış olduğumuz firmalar sağ olsunlar bize destek verdiler. Çalışmış olduğumuz firmalarda kendi kahvemizi kendimize göre gittik, kavurduk. O şekilde bir şekilde ayakta durmaya çalışıyoruz.
Bodrum'da evlerinde çikolata üretimi yaptıklarını ifade eden Cemre Çavuşoğlu ise şöyle konuştu.
Çikolatalarımız doğaldır. Antep fıstıklı, bademli, beyaz, sütlü çikolata, bitter çikolata olarak. Kuru meyveli çikolatalarımız da var. Bu şekilde. Yani çikolatalarımızda katkı maddesi yok ve gayet lezzetli. Tavsiye ederiz. Evet, şu anda çok ilgi görüyor. Tabii evden sipariş üzerine çalışıyoruz. İnternet üzerinden.